Yeni bir videodan herkese merhaba. Borsanın son görünümüne bakacağız. Teknik olarak ne durumdayız? Özellikle hacimsiz 10.000'e doğru giden yolda nasıl bir senaryo olabilir? Ve ardından asıl videomuzun ana amacı belli temel analiz kriterlerine göre bir portföy oluşturacağız birlikte. Özellikle portföy oluştururken nasıl bir mantıkla portföy oluşturabilirsiniz? Bunun bir örneği üzerinden gideceğim. Belli temel analiz kriterlerini kullanacağız burada ve örnek portföyün de performansına bakacağız. Şimdi ilk olarak Borsa İstanbul'la başladığımızda birkaç haftadır aynı şeyleri söylüyorum ama tekrarlamakta fayda var. Bundan sonra borsadaki hedef 10.000 olacaktır. 9500'lere kadar geri çekilme, ardından 10.000'ler denemesi başlayacaktır diye düşünüyorum. Bu 10.000'lerin hemen geçilmeme ihtimali var. Yani ilk seferinde çok güçlü bir hikayeye gerek var 10.000'ler geçilirken. Dolayısıyla hani buralarda bir zikzak hareketlerini görebiliriz. Bu da bize uzun vadede mal toplamak isteyenler için aslında fırsat döneminin bir süre daha devam edeceğini gösteriyor. Hatırlarsanız 200 günlük hareketli ortalamaların altındayız. Şöyle günlük olarak baktığımızda uzun süredir altındaydık. Ve burada güzel bir mal toplama dönemi vardı. Bu başlıkla da çok fazla video çektim. Bugün itibariyle bu hareketli ortalamanın aslında üstündeyiz. Dolayısıyla buralardaki gitgeller uzun vadeli yatırımcılar için artık köprüden önce son çıkış mantığında biraz daha fırsat verecektir. Dolayısıyla portföyleri 2025 yılına hazırlamak lazım. Bunun için de biraz daha temel analiz kriterlerini kullanarak örneğin bir portföy oluşturmak istiyorsunuz. Son bilançolara baktınız. Nasıl hem büyüyen hem temettü veren hem ucuz kalmış hem de stoklarını iyi yöneten bir şirket kurmak istiyorsunuz. Yani bunları dikkate alarak bir portföy kurmak istiyorsunuz. Nelere bakabilirsiniz? Birkaç tane kriterden bahsedeceğim. Eşit ağırlıklandırılmış sadece bist100 içerisinden bir örnek oluşturacağım size. Son bilançoları dikkate aldığımızda esas faaliyet karı ve net karı büyümesi sağlayan bir şirket olsun istiyorum. Tabii ki özellikle enflasyon muhasebesinden sonra EFK ve net kar büyümesi olan şirket sayısı ciddi oranda azaldı. Ucuz kalmış bir şirket olsun istiyorum. Dolayısıyla fiyat kazanç oranı ve piyasa değeri defter değeri oranını da dikkate aldım. Burada da belli kriterler koydum. Mesela piyasa değeri defter değeri oranı 2'nin üzerinde çok fazla olmasın. Tabii ki sistem bize 2'nin üzerinde şirketler çıkartıyor olabilir. Ama ağırlık olarak biz sonuçta hepsinden dengeli bir portföy kurmaya çalışıyoruz. Daha sonra devir hızlarına baktım. Stok devir hızı, alacak devir hızı ve aktif devir hızı artan şirketler olsun. Yani İşler bir tık daha yolunda olduğunu şirketlerin finansal olarak, performans olarak bilanço kriterlerinde buradan bakabiliriz. İşte alacaklarını alabiliyor mu? Aktiflerini hızlı biçimde döndürebiliyor mu? Stoklarını eritebiliyor mu? Özellikle her sektörde biliyorsunuz işler yolunda gitmiyor yüksek faiz döneminde ama önümüzdeki dönemde açılması bekleniyor. Dolayısıyla devir hızı fazla olan şirketler bir tık daha işleri açık yorumunda bulabiliriz. Daha verimli yönetiliyor diyebiliriz. Dolayısıyla bu üç kriteri koydum. Ardından net kar marjı ve esas faaliyet kar marjını da dikkate almak istedim. Yani günün sonunda bir şirket para kazanmak için bu işi yapıyor ve kar marjlarını koruyabiliyor mu? Onun için de dipte net kar marjı ve esas faaliyet kar marjını dikkate alabiliriz. Ve son olarak da birazcık da olsa temettü verimi olan bir şirket olsun istedim. Yani hem işleri yolunda olan, hem ucuz kalmış, hem büyüme sağlayan, hem de temettü veren bir şirket. Yatırımcısını düşünen, koruyan bir şirket. Çok müthiş bir temettü vermesine gerek yok ya da portföydeki hani her şirketin temettü vermesine gerek yok ama bu kriterlere uygun birkaç şirketin toplamında dengeli bir portföy oluşturabileceğimizi düşündüm. Ardından puanlamaya bakıyoruz. Bize BIST 100 içerisinden bir aslında liste oluşturuyor. En yüksek puanda Tüpraş çıkıyor. Tüpraş 52 puan almış baktığımızda. Ucuz kalan şirketlerden bir tanesi. Tabii ki esas faaliyet karının yüksek olması da burada önemli arkadaşlar. Doğaş'ı görüyoruz. Doğaş 2022-23 yılının en iyi şirketlerinden bir tanesiydi. Son 2024 yılında işlerin ve 2025 ortasına kadar aslında işlerin azalarak devam ettiği, işte Volkswagen'deki olaylar olsun, faiz artışları olsun, otomotiv sektörünü olumsuz etkiliyor. İç pazara satış yapan bir şirket. Dolayısıyla bir ucuzluk dönemi yaşamasını bekliyorduk. Nitekim de öyle oluyor. Temelinizde anlatmıştım detaylı. Ama ucuz kalmış şirketlerden bir tanesi. 2025'ten sonra işlerin açılmasını bekleyebiliriz burada eğer Çinliler çok fazla pazar payı almazsa. Yani Doğaş'ın en büyük riski bence bu. Detaylı da anlatmıştım. Daha sonra Borusan Yatırım geliyor. Borusan Yatırım belki 2024 başına kadar borsanın en çok kazandıran şirketlerinden bir tanesi oldu. Daha sonra İşmen son temel analiz yaptığım şirketlerden bir tanesi. 2025 ve sonrasında İşmen'de yani büyüme olmasa da ciddi oranda işlerin artacağını, gelirlerin artmasını bekliyorum. Borsaya katılım artsa da. Dolayısıyla hem büyümeyi sağlayan hem de temettü verimi olan bir şirket olduğu için radarımıza girmiş. Daha sonra otomotiv grubunu görüyoruz. Türk Traktör ve Ford Otosan. Bu iki şirketin çoğunlukla ihracat yaptığını, dolayısıyla yükselen kurun aslında bu iki şirketin işine yaradığını ve son 1,5 senedir uygulanan politikanın, yani kurun baskılanması olsun, yüksek faiz, yüksek TL değerli TL bu iki şirketi olumsuz etkiliyor.
Dolayısıyla Türkiye ne zaman yüksek faiz politikasını, değerli TL politikasını bırakır, Türk Traktör ve Ford Otosan'da aslında o zaman bir hareketlenme bekliyorum genel olarak. Ama bu iki şirket bence o yüzden bir süre daha ucuz kalmaya devam edecek ama bu politika değişiklikle birlikte en olumlu etkilenecek, en ucuz kalmış şirketlerden biri olacak. O yüzden buradan da mesajı vermiş olayım. Genel beklentim bu yönde. Daha sonra Astor'u görüyoruz. Astor'da 2025 itibariyle artık faizlerin düşmesiyle, sanayi şirketlerinin tekrar dönüşüm projelerine başlamasıyla Astor muhtemelen, yani büyümesi zaten hızlı olan bir şirket. O da işlerine devam edecektir 2025 ortası itibariyle. Tofaş'ı görüyoruz. Hani Ford Otosan ve YO'da, özür diliyorum. Ford Otosan ve Türk Traktör'de söylediklerime çok benzer bir hikaye orada da mevcut Tofaş'ta. Orada sadece ekstradan bir model değişikliği var. Temelinizde de anlatmıştım. Bu model değişikliği biraz olumsuz etkiliyor. Ama önümüzdeki dönemde gerçekten Stellantis'ten sadece yani marka olarak, pazar payı, ürün satışı olarak Türkiye'de değil, aynı zamanda üretim olarak bir şeyler koparabilirse Tofaş burada yeni bir hikayeye başlayabilir. Limak Doğu'yu görüyoruz ve Türk Telekom'u görüyoruz. Yani yaklaşık ondan fazla şirket oldu. Liste bu şekilde gidiyor. Türk Telekom'da son dönemde defansif grupta aslında BIST 30 yükselenlerinden bir tanesi. Yani son bir yılın bence en fazla yükselen şirketiydi. Hani listeye baktığımızda şöyle ilk 10-12 şirkete baktığımızda son 3 senedir belli dönemlerde belli hisseler yükseliş yaşamış, belli hikayeler olmuş. Zaten bence bir portföyü en güzel kılan, en başarılı kılan şeylerden bir tanesi bu. Siz bir portföyü kurarken istikrarlı biçimde, uzun vadeli biçimde kuruyorsunuz. Sürekli böyle değişiklik yapmanıza gerek kalmadan size her dönem belli kağıtların yürüdüğü bir portföy bence en güzeli. Çok fazla odaklanmanıza gerek kalmıyor. Yani 2024'ün ilk 6 ayında örneğin Türk Telekom gidiyor, işte Limak Doğu gidiyor. Daha önceki 6 ayda çünkü başka şirketler gidiyor. Şöyle geriye doğru performans olarak baktığımızda örneğin Astor gitmiş geçtiğimiz yıllarda ama şu an Astor bir geri çekilme içerisinde. Bakın daha öncesinde İşmen gitmiş, Türk Traktör gitmiş, Tüpraş gitmiş, Ford Otosan gitmiş. Hani biraz daha geriye gittiğimizde 2023 yılına. Dolayısıyla o dönemde o şirketler kazandırmış. Son 6 aylık döneme geldiğinizde örneğin Limak Doğu, Türk Telekom, İşmen borsanın üzerinde kazandırmış. Borsanın altında kazandıran şirketler genellikle daha önceki dönemlerde çok kazandıran şirketler. Borusan Yatırım, Tüpraş, Türk Traktör, Doğaş, Tofaş gibi şirketler. Yeo Teknoloji biraz önce bölündüğü için, yani bugün bir bölünme olduğu için böyle oran olarak biraz farklı gösteriyor ama Yeo Teknoloji de son dönemde 6 aylık dönemde burada Limak'la aşağı yukarı aynı kazandırmış şirketlerden bir tanesi. Yani geriye doğru gittiğimizde de böyle bir performans, portföyün performansı her dönemde belli şirketler öne çıkıyor. Dolayısıyla çok fazla hareket yapmamıza gerek kalmadan sadece bu şirketleri toplayarak sadece ucuzlamış şirketlerde, yani giden şirketler değil de örneğin bugün toplama yapacaksınız, ucuz kalmış şirketler, 6 ay sonra bu şirketler yukarı çıkıp diğerleri aşağı indiğinde onları toplamak. Yani bu şekilde bir portföy mantığı da oluşturulabilir. Bu videoda biraz temel analiz kriterleri kullanarak hani birkaç şeye bakarak nasıl bir portföy oluşturabilir bunu anlatmaya çalıştım. Bugünkü bilançolarla ilk 10-12 şirket arkadaşlar bu şekilde çıkıyor. Liste Batıçim, Koç Holding, Çelebi, Aksa, Türk Hava Yolları olarak devam ediyor. Hani burada 15-20'ye kadar çıkabilirsiniz eğer kontrol edebiliyorsunuz ama belli bir sayıdan sonra portföyü kontrol etmek de çok zorlaşıyor. Aman her sektöre yatırım yapayım, aman şunu kaçırmayayım dediğinizde dolayısıyla ideal sayı da yönetebildiğiniz kadar şirkete bakmak. Yani bu şirketlerin hangi detayda işte kap haberlerini takip edebiliyor musunuz? Yatırımlarını, sektörü takip edebiliyor musunuz? Dolayısıyla yönetebildiğiniz şirket sayısı 10'sa portföyde 10 şirket olmalı, 20 ise 20 şirket olmalı ama bence ondan fazla hani yukarı çıktığınızda yönetmesi özellikle amatör yatırımcılar için zor olabilir, takip etmesi zor olabilir. Dolayısıyla önerim o civarlarda 10-12 civarında kalmanız yönünde olur. Bugün burada örnek bir çalışma yapmak istedim. Temel analiz kriterlerine bakarak nasıl bir portföy oluşturabilir? Birçok şey yapılabilir. Bu videodaki temada biraz buna odaklanmaya çalıştım. Hem temettü verimli, hem büyümeleri, hem ucuzlukları, hem de işlerin verimliliğini alarak nasıl portföy oluşturabilirsiniz? Dolayısıyla umarım faydalı olmuştur. Bu son bilançoları dikkate alarak oluşturulmuş bir portföy. Önümüzdeki dönemde de performansına bakarız ya da 6 ay sonra yeni bilançolarla yeni portföy oluştururuz. Bakalım ne değişiklikler olmuş. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşürüz diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.